Az geri. Tamam, iyi.
Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak e, hedeflerimiz arasında bulunan atalık tohumlarımızı yaşatma projesi e, dahilinde karakılçık buğdayımızın hasatını yapıyoruz. Yaklaşık yirmi dekara yakın bir alanda ekim yapmıştık. E, sonuçları gayet iyi, verim oldukça yüksek olacak. E, yaklaşık beş ton civarında bu sene mahsul bekliyoruz. E, bunları bir kısmını una çeviriyoruz, bir kısmını vatandaşlarımıza yaygınlaştırmak için dağıtımını yapıyoruz. Bir kısmını gene kendimize tohumluk olarak ayırıyoruz.